Bim Aktüel'den merhaba arkadaşlar. Bu salı dekoratif ürünlerle karşınızdayım. Üçlü kare cam puding sunum seti dokuz lira. Vip Ahmet'ten dekorlu erzak kavanozları farklı renk seçenekleriyle on beş lira. Paşabahçe'den renkli ikili yağlık sirkelik takımı on beş lira. Tefal Multipan serisinden yirmi altı santimlik wok tava yüz yirmi lira. Metal iskeletli ahşap dekoratif avize kırk lira. Kumtel'den beyaz renk cam set üstü ocak üç yüz otuz lira. Yuvarlak dekoratif peluş halılar farklı renk seçenekleriyle elli lira. Metal tepsili dörtlü çerezlik sunumluk yirmi beş lira. Desenli dört çekmeceli plastik erzak dolabı elli lira. Metal ayaklı ve detaylı televizyon sehpası iki yüz altmış lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza abone olarak destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Rose kulplu kırk dokuz santimlik servis tabağı otuz sekiz lira. Fakir Yuri serisinden gizli rezistanslı su ısıtıcı yüz yirmi lira. Akrilik kaseli dijital mutfak terazisi kırk lira. Berlin'den cam kapaklı yirmi altı santimlik granit karnıyarık tencere yetmiş beş lira. Desenli cam masa ve sandalye seti bir masa dört sandalyeden oluşuyor beş yüz lira. Ahşap standlı tuzluk biberlik sofra seti on beş lira. Antik el dövmesi bakır çaydanlık takımı bir nokta iki litrelik demli iki nokta iki litrelik suluğu var iki yüz altmış lira. Gold kulplu dört fincan kapasiteli emaye cezve yirmi lira. Paşabahçe Prizma serisinden üçlü su bardak takımı on beş lira. Kapaklı desenli altı litre kapasiteli kase çeşitleri beş lira. Love Ceremony serisinden dört yüz yirmi C C'lik yaldızlı meşrubat bardağı iki parça on üç lira. Cam kapaklı altı parça granit tencere takımı yüz on lira. Kristal cam vazo çeşitleri de olacak yirmi üç lira. Dekoratif çanta model taş saksılar her biri on lira. Aynalı lüks portmanto iki yüz otuz lira. Sinbo'dan çok fonksiyonlu elektrikli pişirici yetmiş beş lira. Çilek figürlü ahşap peçetelik on lira. Dörtlü renkli kayık çerezlik on lira. İki bölmeli toplam on sekiz litre kapasiteli metal patates soğan saklama kutusu otuz beş lira. Kesim matlı yedi parça lüks mutfak bıçak seti yetmiş lira. Gold işlemeli aile boyu çelik çaydanlık bir nokta yirmi beş litrelik demli iki nokta yirmi beş litrelik suluğu var yüz lira. Plastik banyo ve temizlik kovası on üç lira. Paşabahçe'den mor dip boyalı yedi parça su seti kırk lira.
Videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara sadece bulunduğunuz şehirlerle birlikte yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Dekoratif boy aynası yüz on lira. Üçlü kilitli kapaklı cam saklama kabı seti üç yüz mililitre kapasiteli yirmi üç lira. Seramik tabaklı kağıt havluluk yirmi lira. Desenli dört parça seramik banyo seti kırk lira. Paşabahçe Fresh serisinden altı parça meşrubat bardak takımı otuz lira. Bahçıvan tuzluk ve baharatlık çeşitleri dört yüz cc kapasiteli her biri beş lira. Nehir Sahra serisinden de sade altmış parça büyük aile takımı yüz doksan altı lira. Çiçek desenli tereyağlık da olacak beş lira. Süzgeçli kepçe çeşitleri üç farklı renk seçeneğiyle her biri on lira. Kapaklı pedallı otuz litre kapasiteli çöp kovası yirmi sekiz lira. İçleri renkli on altı santim çapında ikili toprak güveç seti on lira. Tefal Rose serisinden ikili tava seti yirmi altı ve yirmi iki santimlik iki tava yüz yirmi lira. Silikon tencere ve çaydanlık tutacakları altı lira. dört parça tek kişilik gold ikram seti otuz lira. Zenker'den kek ve ekmek pişirme kalıbı çeşitleri yirmi beş lira. Gold detaylı altı parça kahve yanı su bardağı yirmi üç lira. Paşabahçe Hümeyra serisinden on iki parça lüks fincan takımı altmış beş lira. Ayaklı Fransız fanus yirmi lira. Aynalı doksan beş santim çapında banyo dolabı yetmiş beş lira. Gold işlemeli ayaklı derin kase yirmi beş santim çapında otuz beş lira. üç bölmeli seramik çerezlik ve kahvaltılık altı lira. Gusto'dan altı dilim ekmek kapasiteli iki bin iki yüz watt gücünde granit tost makinesi iki yüz otuz lira. Kelebek model bacalı seramik kek kalıpları otuz altı lira. Yaldızlı on sekiz santimlik salata kasesi beş lira. Ahşap standlı ve kapaklı cam baharatlık seti kırk lira. Tezgah üstü mikrodalga fırın rafı metal iskeletli on dokuz lira. Simax'tan bir litre kapasiteli borosilikat ölçü sürahisi yirmi beş lira. üç katlı ahşap sebzelik elli beş lira. Viapot'tan renkli sırlı iki buçuk litre kapasiteli güveç tencere otuz beş lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Kütahya Porselen'den seramik kaplama dörtlü tencere ve tava seti iki yüz elli beş lira.
Tulu porselenden tek fiyat dekorlu pasta tabakları her biri yedi lira. Plastik ağırlıklı dokuz parça salata seti otuz üç lira. Kumtel'den yetmiş litre kapasiteli tavuk çevirmeli turbo fırın üç yüz elli lira. Papatya döküm kek kalıbı çeşitleri yetmiş lira. Cook Plus'tan üçü bir arada Promix mutfak şefi dört nokta üç litre kapasiteli çelik haznesi var yedi yüz lira. üç çekmeceli ekmeklikli kiler dolabı yüz sekiz santim yetmiş santim ölçülerinde yüz lira. Takı standlı makyaj aynası on beş lira. Paşabahçe'den bir buçuk litre kapasiteli narenciye sıkacaklı sürahi on dört elli. Meyve ve sebze doğrama aparatları beş lira. Dekoratif otuz beş santimlik puf yastık çeşitleri yirmi lira. elli santim elli santim ölçülerinde beş farklı renk seçeneğiyle minder çeşitleri yirmi sekiz lira. iki katlı ahşap saksı standı otuz lira. Desenli sekiz katlı ayakkabı terlik düzenleyici raf yirmi üç lira. İkili makaron model büyük saklama kabı bir buçuk litre kapasiteli on lira. Katlanır pratik bulaşıklık otuz lira. Renkli cam sıvı sabunluk çeşitleri de olacak, her biri altı lira. Fonksiyonel silikon çırpıcı çeşitleri on lira. Metal ferforje yumurta standı otuz lira. Meyve konseptli metal kurabiye kalıbı seti on lira. Arnica Quick Mix'ten ronda doğrayıcı yüz yirmi lira. Üçlü akrilik meyve standı yirmi yedi lira. İki çekmeceli yirmi dört yumurta kapasiteli yumurta saklama kabı dokuz lira. Tek kişilik sıvı geçirmez alez doksan santim iki yüz santim ölçülerinde yirmi lira. Plastik ergonomik banyo taburesi çeşitleri iki farklı model seçeneğiyle her biri yirmi lira. Kolay takılır renkli silikon musluk batarya borusu yirmi lira. Yaldızlı cam tuzluk biberlik seti beş lira. İkili silikon streç borcam kapı yirmi altı ve otuz iki santimlik iki kapak on lira. Elma dekorlu ahşap çerçeve çeşitleri on beş lira. Plastik renkli sürahi çeşitleri iki litre kapasiteli her biri on lira. Saksılı yapay çiçek kiraz dalları on lira. Çamaşır makineleri için sallanma ve ses önleyici ayaklar pakette dört adet, set fiyatı beş lira. Luminarc'tan kapaklı sekiz yüz mililitre kapasiteli cam saklama kabı yirmi lira. Love Ayvalık serisinden yağlık sirkelik çeşitleri üç yüz elli cc kapasiteli altı lira. Renkli akrilik çerezlik çeşitleri de olacak, adet fiyatı iki lira. Rattan görünümlü iki litre kapasiteli saklama kapları beş lira. Titiz'den pratik makarna süzgeci on lira.
üç parça banyo ve klozet paspas takımı farklı desen seçenekleriyle yirmi beş lira. Videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımıza da mutlaka abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.